Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Türkiye koordinatları belirledi. Türkiye Petrolü Anonim Ortaklarından Karadeniz'de petrol hamlesi gerçekleşti. Kıymetli izleyenler, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Karadeniz'de petrol aramak için 4 ruhsat aldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürlüğü'ne Karadeniz'de belirli alanlar için 4 petrol arama ruhsatı verdi. MAPEG'in konuyla alakalı resmi gazetede ilanı yayınlandı. Buna göre Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na Karadeniz'de ikili sınırlandırma anlaşmalarıyla belirlenen deniz yetki alanlarının içerisinde münhasır ekonomik bölge kıta sahanlığında F21 PAFA'da 262.762 hektar alanda, 162.000 hektar alanda olmak üzere 8 yıl süreyle 4 petrol arama ruhsatı verildi. Bir başka kararla AB Petrol Doğalgaz Enerji Maden Anonim Şirketi'nin AR, ABE, K, N48, C1, C4 PAF'ta nolu petrol arama ruhsatındaki %100 hissesinin devlete hiçbir mükellefiyet tahmil etmemesi şartıyla Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürlüğü'ne devredilmesine karar verildi. Değerli izleyenler, Türkiye dışta ve içte terör ve teröristlerle mücadelesine devam ederken, İsrail'in yaptığı katliamlarla dünya çapında mücadele ederken, aynı zamanda ülkedeki petrol arama çalışma, doğalgaz arama çalışma faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor. Değerli takipçilerimiz, bizler dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.